Motorları falan çıkardın mı arabanı?
Bütün aksamı sistemin içinde, aracın üstünde, sadece şu arka kısım kesilip yeni yapıldı araç.
Bungalov şekline çevirdin.
Ya oda tipine ve bungalov'dan esinlenerek yapıldı yani burası.
Alttakini çektiniz mi? Çok güzel odalar var orada.
Biz de bu arabayı ilk önce çay taşımak için kullandık. Sonra çay bitince burayı açtık. Burada kullanmaya devam ettik oda olarak.
Oraya nereden çıktın?
2015'ten beri şu araç bizde. Çay olarak, yani çay taşımak için aldık bu aracı. Sonrasından turizm işine girdiğimiz için tamamen artık çay işinden elimizi ayağımızı çektik. Böyle turizm olarak buna devam etmeye başladık. Sonradan bir fikir geldi aklıma. Normalde kalacak yerimiz olmadığı için böyle bir şey yaptık. İlk olarak herkes bungalov tipi olarak herkes bir şey başlamıştı yani yapılmaya. Ben de aracın üstüne böyle bir şey yaptım. Turizm için. İlk de biz kalıyorduk. Sonradan rağbet olunca tamamen satışa başladık. Şu anda zaten olarak komplesini ben yaptım. Boyasından bütün yapım aşamasına kadar her şeyi ben yaptım.
Yaptın.
2017'den sonra tamamen bu şekilde bu araç. Yani şu noktada durmuyordu, şurada duruyordu ama akabinde buraya aldık. Böyle bir şey olarak kullandık. Şunun maliyeti onun o zaman da 10 bin lira harcamıştım ama şu anda yani yapamıyorsun yani böyle bir şey, maliyetler daha arttığı için yaklaşık bir haftada bu şekilde dönüştürdüm ben o zaman.
Ne kadar kaç ay uğraştın?
Tabii buraya kaldırmamız vinç yardımıyla oldu. Vinç yardımından sonra yani buraya kalkıyor. Ayrıca bu araç çalışıyor, yani gezerek de yola çıkabiliyoruz ama şu anda sabitledik burada. Ama ilerleyen zamanlarda yola çıkmayı düşünüyoruz.